Evet arkadaşlar, örnek uygulamalarımıza devam ediyoruz. Matrislerin toplanması ve sonucun geri döndürülmesine ilişkin bir uygulama yapacağız. Tabi bu toplama işini ve geri döndürülmesi işlemini fonksiyon içerisinde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. O yüzden hemen başlayalım kodlarımıza. Kullanıcıdan matrisin satır sütun bilgilerini alalım. İki matrisimiz olsun arkadaşlar. O yüzden şöyle yapalım. İki tane önce satır 1, sütun 1, satır 2, sütun 2 diye iki tane matrisin satır ve sütun bilgilerini alalım. Birinci ya da şöyle yapalım. Matris 1'in satır ve sütun bilgilerini giriniz diyelim. Buna alalım arkadaşlar. Satır ve sütun birinci matrisin satır ve sütun bilgilerini aldık. Kopyalayalım bunu arkadaşlar. Hemen yapıştırıyorum. Bir süreye bakayım. Kaydımız devam ediyor. Tamam. İkinci matris 2'nin diyelim. Satır ve sütun bilgilerini giriniz. Tamam. Şurayı satır 2, sütun 2 yapalım. Tamam. Biz bunu fonksiyona gönderelim arkadaşlar. Şurada bir fonksiyon olsun. Integer pointer dizinin adresini döndürsün. Bir dizi oluşturalım. O dizideki verileri tutan bir pointer gönderelim. Matrisleri topla diyelim. Burada integer pointer oluşturacağım arkadaşlar. Matrisleri topla fonksiyonundan gelen değeri tutsun. Şimdi parametreleri de ekleyelim arkadaşlar. Şu satır sütun bilgilerini gönderelim. Kullanıcıdan aldığımız satır 1, sütun 1, satır 2, sütun 2. Tamam. Şimdi gelen değere göre ekrana yazdıracağız. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar fonksiyonumuzun içerisine. Matrisleri topla. Burada da aynı şekilde şu şeyleri yazalım arkadaşlar. Kopyalayayım hemen. Yapıştırdım. Integer satır 1, integer sütun 1, integer satır 2, integer sütun 2. Şu noktalı virgülü silelim. Tamam. Şimdi önce arkadaşlar bu satır ve sütun bilgileri bir matris, iki tane matrisin toplanmasına uygun bir değerlerim. Onları bir kontrol edelim. O kontrolü de yukarıda yeni bir fonksiyon oluşturalım. Orada yapalım arkadaşlar.
Integer kontrol et diyelim. Kontrol et diyelim. Aynı şekilde şu parametreleri yapıştırayım ben arkadaşlar. Integer satır 1, integer sütun 1, integer satır 2, integer sütun 2. Şimdi kontrol etmek için şöyle yapalım arkadaşlar. If diyelim. Satır 1 eşit eşitse sütun pardon, satır 2'ye. Yani iki tane matris oluşturacağız. O matrislerin satırlarının ve sütunlarının eşit olması gerekiyor toplanabilmesi için. O yüzden şunu şöyle yapayım. Parantez alayım. İlk şartımız satır 1 eşit mi satır 2'ye. Daha sonra V diyelim arkadaşlar. Sütun 1 eşit eşitse sütun 2'ye. Bu matris toplanmaya uygun bir matristir. O yüzden hemen geri dönüş değer olarak return 1 diyelim arkadaşlar. Diğer durumda else return 0 diyelim. Yani o zaman uygun değil olacak return 0 derse. Satır 1 sütun 1, tamam. Şimdi şuraya tekrar dönelim arkadaşlar. Parametreleri aldık. Önce if diyelim. Kontrol et şeyini şöyle kopyalayayım arkadaşlar. Ya da direkt şunu kopyalayayım. If diyeceğim. Kontrol et metodunu çağıracağız arkadaşlar. Parametre olarak da şu satır sütun bilgilerini göndereceğiz. O yüzden şurayı kopyalayıvereyim. Satır sütun isimlerini. Tamam. Satır 1, sütun 1, satır 2, sütun 2 parametre olarak gönderdik. Eğer gelen değer arkadaşlar şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapayım. Bir değişkende tutayım arkadaşlar bunu. Integer durum diyeyim. Şöyle yapalım. Kontrol etsin. Eğer durum değişkenine 0 geldiyse if diyelim. Durum eşit eşit 0 ise mesaj verelim arkadaşlar. Girmiş olduğunuz satır ve sütun bilgilerine göre matrisler toplanamaz diyelim. Else diyelim arkadaşlar. Bunu dedikten sonra da programdan sonlandıralım arkadaşlar. Else diyelim arkadaşlar. Artık girilen bu değerlere göre bir matris oluşturabiliriz ve toplayabiliriz. Bunu toplayalım. Önce verileri kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Printf diyeyim. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Matris 1 in bilgilerini giriniz diyelim. Daha sonra for döngüsüyle integer i değişkenleri dışarıda tanımlayalım arkadaşlar. Integer i ve j olsun yeterli. I eşittir sıfırdan başlasın. I küçük olsun satır 1'den, i artı artı diyelim.
Tekrar for döngüsü yapalım arkadaşlar. J sıfırdan başlasın. J küçük olsun sütun birden. J artı artı. Tamam. Şimdi kullanıcıdan satır ve sütun bilgilerini alacağız. Printf diyelim. %D'nci satırın %D'nci sütunu diyelim. Şöyle kullanıcıdan alalım. %D dediğimizde i artı 1 olsun. Virgül j artı 1 olsun arkadaşlar. Bunu da scanf'le alalım hemen. Scanf'le alacağım ama onu bir değişken tanımlayacağım arkadaşlar. Şurada integer sayı diyeyim şuraya. Sayı değişken olsun ve bunu sayı değişkende tutalım. Scanf %d sayı. Bu aldığımız sayıyı arkadaşlar, tabi şu an matrisi daha oluşturmadık. Onu şurada oluşturacağım ben arkadaşlar. Şurada en üstte. Integer matris diyelim. Satır 1, sütun 1. Aynı şekilde bir de matris demeyelim arkadaşlar. Buna matris 1 diyeyim. Çünkü iki tane matris kullanıcıdan alacağım. Sonucu da toplayacağız arkadaşlar. O yüzden matris 2 diyelim şuna. Satır 2, sütun 2. Bir de matris 3 oluşturacağız ama ona sonuç diyelim isterseniz. Sonuç matrisimiz bu matris 1 ve matris 2'nin değerlerini toplanmış hali olacak. Tabi biz matris 1 ile matris 2'nin değerlerini kullanıcıdan alacağız. O yüzden şuraya hemen dönüyorum. Şu matris 1'i şöyle kopyalayayım arkadaşlar. Şuraya geldim. Kullanıcıdan aldık bu sayıyı. Matris 1'in tabi şunlara artık satır 1 diyemeyiz. İ'nin j'si eşittir sayıya. Kullanıcıdan aldığımız sayı. Tamam. Burası tamam. Birinci matrisin verilerini kullanıcıdan aldık. Daha sonra ikinci matrisi de şöyle kopyalayayım arkadaşlar. Şuraya hemen altına gelip yapıştırıyorum. Matris, hatta şurada bilgi vereyim önce arkadaşlar. Printf matris 1'in verilerinin girilmesi tamamlandı diyelim. Şimdi matris 2'ye geçelim arkadaşlar. Matris 2'nin bilgilerini giriniz dedik. Burada satır 2, gerçi fark etmiyor. Bura dursa da sonuçta aynı eşit olmak zorundaydı. Sütun 2'nin şey olsun. Şurada i ve j.
Şunları matris 2 yapacağız. Şurayı 2 yaptım sadece. Sadece burayı değiştirmek yeterli arkadaşlar. Diğer kısımlar aynı da kalsa fark etmiyor. Kullanıcıdan aldığımız sayıyı ekliyoruz. Şimdi değerleri aldık arkadaşlar. Else kısmındaydık. Bunları toplayalım şimdi. For döngümüz şurada bitiyor. Bitince hemen devamında. For döngüsüyle şurada zaten kopyalamıştık. Kopyalama işleminde şöyle yapalım. Şurada bir önce mesaj vereyim. Hatta şuradaki mesajı kopyalayayım arkadaşlar. Kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Matris 2'nin verilerinin girilmesi tamamlandı. Şu noktayı kaldırayım arkadaşlar. Matrislerin toplanması işlemine geçildi diyelim. Tüm adımlarda görelim. Eğer bir hata varsa da ona göre düzeltelim. Burada for döngüsüyle aynı şekilde toplam işlemini yapacağız arkadaşlar. 0 sütun, tamam. Burada toplamayı artık kullanıcıdan sayı almıyoruz. Şuraya kadar sileyim. Sonuç diyelim şuna. Sonuç ij eşittir matris 1'in i j'si artı matris 2'nin i j'si. Burada da toplama işlemini yapmış oluyoruz. Şuraya bakayım arkadaşlar, bazen kayıt duruyor da o açıdan arada ara kontrol etmek istiyorum. Sonuç matrisimizde matris 1'in ij'sini, matris 2'nin ij'sini toplayarak burada tutuyoruz. Toplama işleminin de bittiğini varsayalım arkadaşlar. Şurada mesaj vereyim. Hemen şu mesajı kopyaladım. Matrislerin toplanması işlemi tamamlandı diyelim. Tamam. Şimdi sonucu arkadaşlar burada da gösterebiliriz ama ben main'e geri döndürmek istiyorum. Çünkü dizinin geri döndürülmesi noktasında biraz şey var, eksiklik var. O eksikliği görmeniz için geri döndüreceğim. Yani burada yazdırabilirim ama ben main'de yazdırmak istiyorum. Dizinin geri döndürülmesi durumunu da görmüş olalım. Şimdi bunları girilen değerleri bir önce ekrana yazdıralım arkadaşlar. Şurada şey diyeyim. Tekrar şunu kopyalayıvereyim. Şurada bir boşluk da verdim. Ters slash n dedim. Şimdi tamamlandı. Tamam. Şöyle yapayım. Biraz büyük yazayım. Matris 1'in verileri diyelim arkadaşlar. Matris 1'in verileri şöyle olsun. Satır başı yapalım.
Şuradaki for döngüsünü alıvereyim arkadaşlar. Yukarıdaki ekleme yaptığımız şunu aldım. Kopyaladım. Şuraya geldim. Yapıştırdım. Aynı şekilde şuraları bir yapayım isterseniz. Sonuçta fark etmiyor. Satır, sütun ikisinde de aynı zaten. %D'nci satırın %D'nci sütunu demeyelim. Direkt ekrana yazdıralım arkadaşlar. %D diyelim. Sadece bir ters slash tab vereceğim önüne. Şuna da gerek yok. Tab. Sadece ters slash tab verdim. Boşluk olsun. Tab. Şimdi buraya ne matrisin şeyini yazacağız. Şuraya kadar sileyim arkadaşlar. Zaten şey olmayacak. Matris 1'in i j'si. Şurayı siliyoruz. Tamam. Tabii bunu parantez içerisinde yazacağız. Tamam. Burada matris 1'in değerlerini ekranına yazdırdık. Tabii her satırdan sonra bir satır başı yaptıralım. Printf ters slash n diyorum. Tamam. Matris 1'in değerleri bunlardı. Şöyle bir şunu kopyalayayım arkadaşlar. Matris 2'yi yapalım. Şu 1'i 2 yaptım. Matris 2'nin verileri diyelim. Hatta şurada bir ters slash n daha satır başı yaptırayım. Yüzde D matris 2. Şuraya 2 yapıyoruz. Şunları da isterseniz 2 yapalım. Başladık. Hepsi düzgün olsun. Tamam. Şimdi toplamlarına gelelim. Şurada topladık ama ekrana yazdırmadık. Onu ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradayken sonucu zaten biz sonuç matrisimiz var. Burada en başta oluşturmuştuk şunu ve bunu da toplamıştık. Şu boşlukları da alayım. Bu sonuç dizisinin adresini döndüreceğim arkadaşlar. Hemen şuraya geliyorum. Sayfanın sonuna. Return sonuç diyorum arkadaşlar. Bu adresin sonucunu döndürüyor. Tabi şurada döndüreyim. En son şurada bitiyor zaten. Fonksiyonun son parantezi bura. Burada döndürelim. Şurada da desek fark etmez. Tamam. Şimdi main'e gelelim arkadaşlar. Şurada pointer adresinde şu sonuç matrisinin adresini tutuyoruz. Artık yazdırabiliriz. Şuradaki yazdırdığımız matrisi kopyalayayım arkadaşlar. Üzerinden hemen değişiklik yapalım. Şuraya indim. Yapıştırdım. Matris 1 değil de şuna sonuç matrisin Verileri, yani toplanmış halini görelim arkadaşlar. Aynı şekilde for satırdan sütundan başlasın. Fark etmez satır bir sütun bir olması. Şuraya ne diyoruz? Pointer'la almıştık. PTR'yi yazdıracağız arkadaşlar. Daha sonra pointer'ı bir ileri alacağız. Burada yazdırırken yıldızla yazdıracağız. İleri alırken yıldızsız bir şekilde ileri aldıracağız. Satır başında buna da yaptıralım. Ve ekrana artık sonuç bitti şeklinde mesaj verelim. İşlem tamamlandı diyelim. Tamam arkadaşlar. Bir süreye bakayım. Kaydımız devam ediyor. Tamam. Biz bunu bir test edelim arkadaşlar. Yukarıya aldım. En yukarıdan başlayalım. Kontrol et metodumuz bu şekilde. Matrisleri topla. Tamam. Bir F11'e basıyorum arkadaşlar. Bir derleyelim. Mt toplama diyelim. Nokta C dedim. Şurada neymiş arkadaşlar? Kontrol et de bir hata buldu. Satır 1. Satır 1. Evet. Integer sütun 1. Satır 2. Buradaki hata neymiş? Tekrar F11'e basayım. Satır 1. Eşit eşit olacak satır 2'ye. Şuraya bir bakayım arkadaşlar. Satır 2, sütun 2, sütun 1, return 1. Bir daha bakayım. Kontrol et. Geri dönüş değeri 1 ya da 0. Sütun. Ha, şurada bir hatamız varmış arkadaşlar. İkinci kısımdayken sütun 1, sütun 2 olacaktı. Şu 2'yi unutmuşuz. Tekrar F11'e bastım. Satır 1, sütun 1, satır 2, sütun 2, satır 1 eşittir satır 2'ye, sütun 1 eşittir sütun 2. Tekrar F11'e basıyorum ama bir eksiklik görüyor ama ben göremedim. Error, while, satır, sütun. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, hatamız şuymuş. Noktalı virgülü burada unutmuşum. Onu sildim. Tekrar F11'e basıyorum arkadaşlar. Şurada bir eksiklik gördü. Onu bulalım. Integer ij sayı demişim. Yukarıda tanımlamıştık. Tekrar tanımladığımız için hata vermiş. Bunu buradan sildim arkadaşlar. Tekrar F11'e bastım. Burada i eşittir 0 demişim. I küçük. İkinci main'deki for döngüsünde integer i main kısmında tanımlamamıştım. Integer i ve j diye, hatta Başka da yok değişken. Tamam. F11'e bastım. Evet, derlendi arkadaşlar. Sonucumuz geldi ekranımız. Matris 1'in satır ve sütun bilgilerini giriniz. Önce hatalı girelim arkadaşlar. 3, 2 diyelim. Matris 2'nin satır bilgileri, sütun bilgilerini girin dedi. 5, 6, 7 diyelim. Enter'ladım. Girmiş olduğunuz satır ve sütun bilgilerine göre matrisler toplanamaz dedi. Doğru. Şimdi tekrar F11'e basıyorum arkadaşlar. Matris 1'in satır sütun bilgilerini 2'ye 2 olsun. 2'ye 2 dedim. Matris 1'in bilgilerini giriniz. Girelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. İlk matrisin değerlerini girdim arkadaşlar. Matris 1'in verilerinin girilmesi tamamlandı. Matris 2'nin bilgilerine giriniz dedi. Birinci satırın birinci sütunu. Aynı şekilde 5 diyeyim. Devam edeyim. 6 diyeyim. 7 diyeyim. 8 en son enterladım. Matris 1'in verilerinin girilmesi tamamlandı. Pardon, matris 2'nin. Matrislerin toplanması işlemine geçildi ve toplama işlemini yaptı arkadaşlar. Girdiğimiz değerler 1, 2, 3, 4, 5'ti. 6, 7, 8'di ikinci matrisin bilgileri. Toplama sonucu sonuç matrisin verileri 6, 8, 10, 12. Yani 1 ile 6'nın 5'in toplamı 6, 3 ile 7'nin toplamı 10, 4 ile 8'in toplamı bu şekilde 12 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Sonuç doğru. Bir tane daha yapalım. İşlem tamam dedi. Tekrar F11'e bastım arkadaşlar. 1'e 3 olsun. Aynı şekilde diğeri de eşit olmak zorunda matrislerin toplanabilmesi için. Birinci satıra 1, 2, 3. İkinci şeye de tam tersini yazayım arkadaşlar. 3, 2, 1 dedim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi toplama işlemini şey yaptı. Bir daha yapalım. Bir uzun sayı gireceğim arkadaşlar. 3'e 3 dedim. 3'e 3 dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurada 3'ü girmişiz arkadaşlar. Bir baştan aslında 1'den başlamak istemiştim ama 3'ten başlamışım. 3'e 3, 3'e 3 dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi ikinci matrisin şeylerini tam tersi gireceğim arkadaşlar. 9'dan 1'e doğru gireceğim. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Gördüğünüz gibi birinci matris 1'den 9'a kadar, ikinci matrisimiz 9'dan 1'e kadar. Sonuçlar da hep 10 fark ettiyseniz. Çünkü matrisler karşılıklı toplanınca sonuçlar bu şekilde çıkıyor. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Burada size özellikle göstermek istediğim dizinin geri döndürülmesi işlemi bu şekilde arkadaşlar. Biz burada main içerisinde şurada diziyi geri döndürdük. Döndürülen adresi pointer'da tuttuk. Yani şuradan gelen sonuç yukarıdaki sonuç matrisimizin, yani şurada toplanan sonuç matrisimizin Matrislerin toplam işlemi tamamlandı dedi. Şurada sonuç matrisimiz hep toplandı. Toplanan sonuç matrisimizin adresini geri döndürdük. İstersek burada yeni bir dizi de oluşturabiliriz. Sırayla yazdırabiliriz. Ancak fark etmez. Dediğim gibi bu şekilde de fonksiyondan diziyi bu şekilde geri döndürebiliyoruz arkadaşlar. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Yukarıdan şöyle yukarıdan başlıyorum. Şöyle hızlıca gösteriyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Ve herkese iyi çalışmalar diliyorum.